Mesela her ilçe kongresine gitmeye çalıştınız ve güzel bir şekilde anlattınız. Bu geride kalan 4,5 yılda yanılmıyorsam beni düzeltin. Neredeyse bütün genel başkanları, ittifaktaki partinin genel başkanlarını ziyaret ettiniz. Hatta İzmir'de AK Parti, MHP, diğer ittifaktaki partileri de il başkanlıklarını ziyaret ettiniz. Sunumlar yapıyorsunuz mecliste diğer partilere. Buradaki amaç ne?
Yok, işte siyaset böyle bir şey. Yani şimdi bunu yapmamak bana göre zafiyet. Şimdi biz bir altılı masa kurmuşuz.
Bu noktada bir eleştiri aldınız mı hiç parti içerisinde?
Yok, hayır almadım. Hiç aksine doğru yapıyorsun dedi.
Çünkü bu çok görmediğimiz bir durum, ondan söylüyorum.
Ya işte ben de onu söylüyorum.
Yani bu diğer belediye başkanlarında görmediğimiz bir
Yani bunların göre biz şimdi bir Millet İttifakı diye bir ittifak var. Bu ittifak 2019'da İYİ Parti ve CHP'den oluşuyordu. Sonra altılı masa adı altında parti sayısı fazlalaştı. Dolayısıyla bu Cumhurbaşkanlığı seçiminde ittifaktık. Belki yerelde olmayabiliriz. Ama o süreçte bütün bu partiler ne düşünüyor? Ya ilçeleri, illeri, genel merkezleri bunu takip etmek, yani <laughs> bence siyaset yapan herkesin yapması gereken bir şey. Birincisi yani. İkincisi, bütün bu partilerden oy alıyoruz biz. Ya da AK Parti ve MHP'den oy alamıyoruz. Ama onların da bu kentle ilgili düşünceleri var. Onları almazsak o zaman biz katılımcı, kapsayıcı, demokratik bir belediyecilik yapmış olmayız. Yani siyaset, siyasetçiyle yapılır. Anayasa diyor ki siyaset siyasal partilerle yapılır. Siyasal partilerden uzak durmak demek değil belediye başkanı. Her partiye eşit mesafedeyim, bütün yurttaşlara eşit mesafedeyim, oy almadığım kesimlere de hizmet edeceğim demek, o parti oy almadığım partileri asla <laughs> ziyaret etmeyeceğim demek değil. Yani bence biz doğrusunu yapıyoruz. O anlamda da birçok noktada da takdir aldık.
Bir de siyaset iddia işidir.
Hiçbir eleştiri de almadık partimizden.
Yani temas işidir. Yani o anlamda da baktığında aslında hani bence yadırganacak bir durum yok yani.
Yani
Hani herkesin yoğurt yiyişi de farklı tabii.
aynı zamanda şöyle, herkesin bir bakış açısı var. Yani kentle ilgili çözümleri var, soruları var, size iletmek istedikleri talepleri var. Bunları böyle alacaksınız, yapacaksınız. Biz mesela bu genel seçimden önce, özür diliyorum. Bu genel seçimden önce, yani geçtiğimiz yıl bu aralar, Çiğli'deki bütün siyasi partileri gezdim ben, tamamını. Bak, ittifakın içi dışı değil, tamamını, adresi olan bütün partileri gezdim. Belediyeyi yönettiğimiz, özellikle şantiye, yani sokak hizmeti olan birimlerdeki amirleri de aldım. Dedim ki ey ilçe başkanı, hangi parti ne vardı? Mesela yok ama Türkiye Komünist Partisi, şey var, Sol Parti vardı. Gittik dedik ki genel siyaset ayrı bir şey. Ona gelmeden önce yereldeki sorunlarımızı konuşalım bir. İki, anlık bir şey görürseniz sahada, çünkü herkes seçim çalışması yapacak. Bu arkadaşlara iletirseniz biz belediye olarak çözeriz.
Tabii sonuçta örgütlü bir güç yani, değil mi?
Yani.
Yani onlar daha kolay ulaşır birçok şeye.